Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Oruç Reis ve Yavuz gemileri Doğu Akdeniz'deki araştırmalarını sürdürürken Türkiye, savaş gemilerinin ihtiyaçları için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde lojistik liman kuracak. Gazi Magusa ve İskele'de liman için çalışmaların etüt aşamasında olduğu belirtiliyor. Etüt çalışmalarından sonra adımlar hızlanacak. Oruç Reis sismik araştırma gemisi Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yetki alanlarında savaş gemileri eşliğinde, Yavuz sondaj gemisi de Kıbrıs açıklarında Kuzey Kıbrıs'ın ruhsat verdiği bölgelerde doğal gaz arama ve hidrokarbon çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Libya'daki gelişmeler dikkate alındığında Doğu Akdeniz'de Türk Deniz Kuvvetleri'nin etkinliği daha da arttı. Doğu Akdeniz başta olmak üzere bölgede son yıllarda artan hareketlilik Türkiye'yi yeni arayışlara itti. Başta Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Fransa'nın Güney Kıbrıs'ta askeri üs edinme çalışmaları da bunda etkili oldu. Adada askeri bir liman için temaslar başladı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan bir ekip bu amaçla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti ve ilk görüşmeleri gerçekleştirdi.